2023 YKS sonucuma bakalım.
Pardon kanka, yanlış oldu.
Oo, MSÜ'ye girme bak. Ben yeni unuttuk, yapma.
Sonuçlar. Tak şöyle yapacağız. Bu kim abi? Bu abi biri mi?
Bu abi biri mi?
TC'yi kapa. Hah. Bak.
TYT bayağı iyiymiş.
Ya kanka AYT'm çok kötü geçti bu yıl, tamam mı?
AYT Bir saniye.
Bakın bu yıl böyleydi. Benim OBP'm 99 nokta bir şey 470 falan işte. Yani bu yıl tercih yaptım. Açıkta kalmayayım diye. Ama bu yılda
Bu ne?
Kanka biz de gidik.
bak 2023'te böyleydi bu, tamam mı?
Kanka Türkçe
OBP'nin ne kadar öne attığına bakar mısın?
156'dan 144'e 10 12 bin kişi attırmış. Vallahi felaket bir şey olmuş.
Aynen öyle. Şimdi 24'e geçelim mi?
Sen TYT'de benden iyi yapmışsın lan.
Kanka TYT'm iyiydi benim.
Ne sandın?
Pardon.
AYT'de batırıyorum beni.
<laughs> Biyoloji
Bak sen böyle fizik gördün mü hayatında?
benimkini göstersem şok olursun.
Sizinkine de bakalım.
Yok kanka bak.
Bakmayalım.
2024'e bakıyoruz. Vay dünya vay. İşini gücünü bıraksın, kimya netime bak.
Oğlum onu bunu boş ver de. Sen ne yap? TYT'de 70 binden 175 bine çıkmışsın oğlum.
Deme öyle, deme öyle deme.
Kanka ama kızın Türkçe ile matematiği hala benden yüksek.
Kanka şöyle, bu
Sen ne yaptın sınavda?
Sana bir şey diyeyim mi?
yıl ben tercih yaptığım için OBP'm geriye kesiliyor. O yüzden şu 128 binden 168'e yani 40 bin geriledim. Hiç hoş bir şey değildi.
Çok tatsız ya.
Çok tatsız bir olay.
Dur.
Allah'tan önceki yıldan yatay geçiş yapacağım. Yani yatay geçiş yapabileceğim üniversiteleri konuşacağız bu videoda da. Ona göre hani fazla böyle telaşlanmayın abla 170 bindesin falan diye. Böyle oldu. Kabul edeceğiz. Devam edebiliriz. Lafınız var mı? Sözünüz var mı?
Kanka bir şey yok. Matematiği keşke biraz daha çok söyleseydim. Bunu değil. Bunu.
Evet.
Bana.
Ama ben bu yıl gerçekten çalışmadım. Siz de farkındasınız.
Kanka bir tık çalışmadın sen. Niye öyle bir şey yaptın peki?
Çünkü ben önceki yılın puanıyla yatay geçiş yapacağıma o kadar emindim ki ve bak OBP 40 bin geriye atmış kanka.
Kanka bu arada sana bir şey diyeceğim.
Bu OBP yok, kapatılmadı.
O kapatılmadı değil mi o mevzu? Emin misin?
Eminim.
YKS notuyla geçiş yapıyorsun değil mi?
Evet. Yerleştiğin yılın puanıyla.
Hmm.
Ha yerleş.
Aynen.
Çünkü o da iki türlü galiba. İkinci sınıftan sonra sadece ortalamayla geçiş yapılıyor galiba.
Aynen.
Aynen.
Yerleştiğin yerin sıralaması ile
Ben ek 1'le gireceğim.
Hmm.
Madde ek 1 yazı çıkar her yerde.
kullanı.
Sen de konuşabilirsin bu arada. Kamera arkamızda Emir var. Emir el sallıyor.
<laughs> Madde 1. Ne ÖSYM son
Madde ek 1.
ÖSYM kanunları mı yazıyoruz? Ne yazıyoruz oğlum?
Madde ek 1 kanka.
Madde ek 1 ne oğlum?
Yaz işte çıkacak.
Oğlum maddelerin
Memlekette bir 50 tane madde ek... Oo.
Var.
Oo.
zor.
Kardeşim sen konuşacaksın, ben değil.
Ha <laughs> dur.
<laughs> Yarım saattir.
Ne zaman? Hoppa.
Aa.
Bu arada az kalmış tarihinde de.
Aynen.
Bu arada Ağustos 5 Ağustos 14 Ağustos mu yazıyordu?
İşte kaç? 9 gün mü var? Kaç gün var?
Kanka ben 5 Ağustos'ta staja başlamıştım.
Madde ek 1 bu arkadaşlar. Budur yani.
Bu da böyle bir bilgi işte. 5 Ağustos Erenay staja başlıyor.
Bu <laughs> geçiyorum işte.
Erenay bilgisayar mühendisliği okuyor arkadaşlar.
Altyazı geçiyor böyle.
Kaan da bilişim sistemi okuyor.
Yok değil ama.
Ne okuyor? <laughs> Ne okuyordun?
Bilgisayar programcılığı.
<laughs> Bu kısmı keselim.
Kat.
Ne okuyoruz?
Bilgisayar programcılığı okuyor.
Bilgisayar programcılığı okumuştum.
Okumuştum.
Okumuştum. Eskiden mi?
Eskiden de abi.
Başka bir şey istiyor musun şu an? Başka bakacağımız bir şey. Herhangi bir.
Kanka gir YKS tercih robotuna.
Kanka gireyim. Kanka şu an o kadar şey ilerliyor ki ben Paint'ten bir şeyler çizeceğim ya.
Sarıgül'ün mevzusunu konuşmayalım burada arkadaşlar.
Yok kanka onu yapmayak ya.
Yo
Yapmayalım.
Yok ben.
şu an dava yedik.
Hani kızın kana kana gitti elden ama.
<laughs> Aynen öyle.
Buralar kal.
Kazandığım bütün paradan fazla tazminat ödeyeceksin.
Buraya şu an full sansür ben. <laughs>
Sansür değil, direkt keste kes. Bak gülücük çizeceğim.
Yüzü düştü.
Ha benim vizyonum. Bak. O da burnu olsun.
Kim bu?
Emir. Kafanın büyüklüğünden anlamadım. Bak saç da şurada başlayacak şimdi.
O çizimi kaydet de şey yaparsın.
Yok. Kaydedemem kardeşim.
Videoda izlersin. <laughs>
Ne yapacaktım lan?
Ben videoda ben ekran
YKS tercih robotu.
YKS tercih RT
kaydı yaptım.
Ağlayacağım bak.
D. <laughs>
Şu an ekran kaydı alıyoruz değil mi?
Aynen.
Alıyoruz. Ama bir şeyler konuşmanız lazım. Kanka utan utan nereye kadar burada?
Kanka ben şu an bir şeyler yapıyorum.
Erenay bir şeyler yapıyor, onu izleyin.
Rıbıdıdıdı.
Mesela Kaan sana sürekli NPC adam diyorlar. Bu konu hakkında ne söylemek istersin?
Çok, çok ayıp ediyorlar.
El salla bakayım.
Bence bir tık etmiyorlar.
Bir tık haklılar gibi.
Nereden? Bu mu? Lisans tercih bu.
Ya 3 saniye çekiyorsun.
Lan çocuk.
Onunla da el sallıyorum işte.
Sayısal.
Sayısal.
Deli.
Deli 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 ben deli.
144 bindeydim. Şuradan aşağı. Dayı ne yapıyorsun dayı?
Biliyor musun? Bak sana bir tavsiyem var.
Heh.
Sen Türk vatandaşlığından çık. Sana başka bir ülkenin vatandaşlığını alalım. Yabancı öğrenci sınavına gir.
Ay keşke ya. Keşke KKTC uyruklu olsaydım şu an.
Kanka basılmıyor.
Ha basmışım pardon. Kanka fizik bölümü var. Fizik okumak istiyor.
Bir şey diyeyim mi? Bir tık daha ilerlet. Ben bundan daha öndeyim çünkü.
Kanka 168 binde değil misin? 178'de.
Yok lan, ben önceki yılla ek bir...
Geçen yıla bakıyor. Ha.
He. Tamam şimdi anladım. Kanka bilgisayar mühendisliği bu %50 indirimli. Karatay'da okuma.
Kanka geç oraları geç.
Karatay Konya'da bu arada biliyor musun?
Para veremem biliyorum.
Nereden biliyorsun?
<laughs>
Lokman Hekim beslenme hemşire bak şuradan
Yavrum bak biz Ordu gemi makineleri bir şey vardı.
kanka diğerlerine de baksaydık ya.
Oralar gelmiyor, o yüzden kapattım.
Lan oğlum niye açtırdınız o zaman manyak?
Dur bak o an bak şu Ordu'dan itibaren gelenler, tamam mı?
Ön Ordu'dan itibaren gelenler.
Aynen.
Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisi 4 yıllık. Bence mühendisliktir. Güzeldir diyerekten.
Bu arada bence bu güzel. Mekatronik mühendisliği.
%99'un erkek olduğu. Bak Ordu'yu alıştırdım ben.
Megatron. Ha?
Megatron.
Megatron. <laughs> Megatron.
Kanka mekatronik mühendisliğinin şöyle bir olayı var dayı oğlum.
Heh.
Hem elektrik, elektronik hem mekanik mühendisliği.
Aynen.
Yani
Aslında hepsi bir yerde bu arada. Bilgisayar, elektrik, elektronik, mekanik hepsi bir yerde. Robotik.
Şöyle ben İstanbul'da yaşayamam dayı. Büyük şehir büyük risk. Beni bozar.
Beni bozar.
Gazi'de endüstriyel tasarım okuyup işsiz kalabilirsin.
Beni köyümün yağmurlarında yıkatacak.
Çok cazip geldi bir yana.
Fizik okumayabilirsin.
Saçımı döküyorum.
Hemşirelik okuyabilirsin. O da uzamış kardeş.
Kanka bak seçenekleri söyleyeyim mi aklımdaki?
Yapay zeka mühendisliği.
Veterinerlik nasıl?
Hayır.
Kanka okursun ya ne olacak?
Okuyamam oğlum.
Ya 5 yıl oğlum.
Bak köpek dernekleriyle anlaşsak bütün hepsini sana getirseler.
Köpek dernekleri. Tövbe tövbe. Köpek dernekleri kalmayacak yine. Aa.
Neyse demeyeceğim. Neyse.
Bir şey söyleyecek.
Neyse demeyeceğim.
Bayburt'ta.
Aha bak. Aha bak benim birinci sıram bu.
Bayburt.
Selçuk.
Ha pardon. Kanka Selçuk şey miymiş? Devlet okulu muymuş?
Herhalde.
Evet.
Ananı avradını. Motor bakım. Sivil Havacılık Yüksekokulu.
Hı hı.
İlköğretim matematik öğretmenliği pek sen saracağını zannetmiyorum.
Ya ikinci sıramda Erciyes Üniversitesi Havacılık, Elektrik ve Elektronik.
Bu da dolmuş bu. Ha doldu değil pardon.
Dolmuş.
Önceden pardon. <laughs> Yanlış. Erciyes Üniversitesi Havacılık Elektrik Elektroniği. İyi güzel bu da güzel. Çanakkale 18 <laughs> Mart Üniversitesi. Ne haber?
Bu dördüncü sıram kanka.
3 olmadım oğlum da.
Yok üç değil bu. Dörtte Çanakkale var.
Pamukkale. Pamukkale Denizli güzeldir ha. Dağ mavi bir yerdir ama güzeldir.
Dama.
Dama.
Kanka memleketin yarısı. İstanbul Aydın İnşaat Mühendisliği okuma. Giresun'da bilgisayar mühendisliği okuyor.
Doğu Akdeniz neredeydi? Kıbrıs'taydı.
Doğu Akdeniz Kıbrıs'ta ücretli olması lazım. Iy, elektrik.
Yok bu bursluymuş.
Iy. Kanka bunlar çok pahalı ya. Yakında o şey bir de yakında o vardı. Ne vardı?
Uzak Doğu. Doğu Akdeniz.
Girne Üniversitesi vardı. Gebze Teknik varmış inşaat mühendisliği.
Ama inşaat mühendisi.
Burada yatay geçişten 5 tercih
Ben bozdum şu an.
Ne yaptın lan?
yapabiliyorsunuz. O yüzden
<laughs> Bilmiyorum, bozdum.
<laughs> Onu nasıl becerdin o?
üçüncü sıram Bursa Teknik Mimarlık. Mimarlık çok korkutuyor. Çünkü aileden bir bütçenin gelmesi lazım ya.
Bunu da kızın aklına ben soktum.
Evet.
Kanka sen çok terbiyesiz bir adamsın. Niye böyle bir şey dedin ki kız?
Mimarlık sarmaz mı ya Bursa?
Yok kanka sarmaz.
Bursa çok güzel ya.
Ya Bursa güzel kardeş. Bursa ne güzel oğlum. Full
Söyle.
Yok kanka.
Söyle.
Yok.
Tamam.
<laughs> Sadece arkada güleceğim ben ya.
Üsküdar, Hasan.
Senin adını soyadını da söyleriz de. Bir dava yersek sen de dahilsin.
Kanka Erciyes'te uzay mühendisliğine gidebilirsin.
Uzay mühendisliği.
Bu ne?
Uzay mühendisi ne yapıyor?
Ne 300 bin. Uzay mühendisi ne yapıyor?
Alper Gezer Avcı'yla takılırsın. Gezer Avcı'yla takılıyorsun öyle.
Bir şey olursa beni gönderin.
Alper Potuk muydu?
<laughs> O Fenerbahçe'deki futbolcu değil miydi?
Gezer Avcı.
Ha pardon lan o şeydi değil mi? Damla Bilgiç. Pardon. Uzay mühendisliği nasıl bir şey bilmiyorum ama okunur gibi.
Adı güzel.
Adı güzel abi, uzay uzay bu.
Bunlar muhtemelen havacılıkta falan çalışırlar. İşte TUSAŞ'ta şurada burada.
Kanka Türkiye'de no.
Kanka çevre mühendisi de olabilirsin. Cerrahpaşa'da. Bak çevre mühendisi olursan belediyelerde işe girersin.
Oo.
Çevre...
Okul iyi bu arada.
Aynen Cerrahpaşa. Çap çap.
Çok.
Çap, çapatıp mı demek istedim?
Tıp. Dubu dubu dubu. Lan Cerrahpaşa tapa olmuyor mu? Tapa ne ama? Çap olmuyor mu? Çıp olmuyor mu? Neydi lan oğlum? Çap. Hani tıpın şey oldu. Cerrahpaşa tıp bak. Tıp. Çıp.
Hı hı.
Neydi oğlum o? Kalbim daralıyor bunları gördükçe.
<laughs> Ben 2 yıldır bunlarla boğuşuyorum.
Hey ya vallahi ben en son kanka kimya da okuyabilirsin.
Kimya var.
Yani bence işsiz kalman çok mümkün değil kimyada.
Bir yeni bir Walter White olursun.
<laughs>
Senle işe gireriz. Yapacak bir şey yok. Bu saatten sonra kendi par.
Aslında kulağa güzel geliyor. Kimyayı da seviyorum ama bilmiyorum.
Hangisi kulağa güzel geliyor?
Kimya.
Ha, o zaman boş ver.
O zaman o zaman boş ver.
<laughs>
Hemşirelik Gaziantep'te okuyabilirsin. Ama
Kanka hemşire olacaksan ben Çanakkale'ye gelirim.
oğlum bu şey ne kadar zor ya.
Çanak
Kendi içimizde konuşamıyoruz ya. Şu var ya. Ben bir şeyler söyleyeceğim o memlekete.
Ya söyle ya.
Yok söyleyemem kardeşim.
tanıdık avukat var mı?
Dur. Yok kanka yok işte yok.
Daha mezun olmadılar dur.
Gıda mühendisliği okuyabilirsin bu arada.
<laughs>
Ankara Üniversitesi'nde tertemizdir.
Hmm. İş imkanları nasıl ki?
Çok temiz, o kadar da temiz olmadı.
Gıda mühendisliğinde iş imkanı memlekette tonlarca gıda şeyi var.
Biz de
Bir yerden bulursun illa yani kardeşim.
şuradaki dönerci de çırak olarak başlayalım.
Kanka ilk orada başlayacaksın zaten.
Biz de her mesleğe, her şeye laf ediyoruz.
Yüksek lisans.
Altta çok fena linç yiyebiliriz.
Kanka ben o yüzden bir şey söyleyemiyorum zaten.
Ya saçmalamaysa yok, onlar öyle insanlar değil.
<laughs>
Bu memlekette bir adam çıktı o da Recep. Batman. Hani Batman anladın şakayı? Batman. Evet.
Ama o da İngilizce kanka.
Konya. Yeter.
Ben Konya'ya gideceğim abi, beni tutmayın.
Tamam kanka zorlamıyorum.
<laughs> Kanka Konya'ya gideceğim ben.
Konya Belediyesi'nde sponsorluk almış.
Kanka vallahi gerçekten başka bir manası olamaz. Necmettin Erbakan. Hitler bize niye savaş açmadı biliyor musun? Türkiye'ye.
Konya var diye.
Yok ya alakası yok. Necmettin Erbakan da sınıf arkadaşıydı. Sivas Cumhuriyet bak şu ismi güzelliğine bakar mısın? Veteriner okunur ama.
Ege'de şey okuyabilirsin. Fizyoterapi okuyup bizi
İşsiz kalırım.
Bak
çıtlatabilirsin.
<laughs>
Alanya'da
Alaaddin Keykubat.
50 lira verir misin işte otursan?
Kanka ben bu arada 50 lira değil 100 lira bile veririm.
Oo.
elektrik elektronik mühendisliği varmış.
Çıtlat yeter.
İngilizce 4 yıllık Antalya'da. Mis gibi tatil gibi okul. Nasıl?
Ben Konya'yı seviyorum.
Konya mı? Antalya manyak.
Konya istiyorum ben.
Ha. Bu kızın ruhu şey. Yapacak bir şey yok dayı. Bizim de sınavımız böyleymiş. Kanka burada tıklatacağım.
Yani ruhu fakir.
Heh. Tamam bir çık yukarı.
Niye otomatik olarak üste almıyor? Yani bu
Özür dileriz Kaan.
Ya oğlum işte. Neyse.
ya çok basit bir şey aslında.
Kardeşim işte bak bunlar hani fazla para veriyorsun ya illa seni uğraştıracak. Hani biz farklıyız. Ha.
Gıda var.
Ama neyse devletin vardır bir bildiği.
Bildiği vardır yeğenim.
Öyle işte arkadaşlar, yani ne yazabilirim ki, sıralamam belli, yaptığım şey belli.
Necmettin Erbakan hemşirelik yaz git.
Bir şeyler okursan garanti meslek. Şöyle şak diye vuruyor.
<laughs> Bak hemşirelik okursam Çanakkale'ye geleceğim ama
Gel kanka bu oyunumuzun borcudur. Böyle şak diye şapkayı çıkartır sana yapacak bir şey yok.
şey yaptım.
Orada diyorum sana çok çekilecek yer de var bak. Harbi diyorum. Ben ver şimdi bana bunu. Sen niye?
Diyetetik yok mu aklında?
Diyetetik şöyle tüm kontenjanlar ya yarıdan daha fazla düşürüldü. Tüm diyetisyenlerden neredeyse.
Ha zaten Safari'deymişiz ama.
Mesela atıyorum Akdeniz şu an sallıyorum 90'lı alıyorsa şu an 30 kişi alıyor.
Peki yapmak ister miydin?
Ya para kazanacağımı bilsem giderim okurum ama orada çok işsiz olduğu için para kazanacağımı düşünmüyorum.
Ama şimdi senin şöyle bir imkanın var.
Kanka sen çok kırıcı bir insan oldun.
YouTube'dan, sosyal medyadan da devam edebilirsin. İnsanları ne bileyim diyetler falan yazabilirsin.
Kanka şöyle diyetisyenlik okumadan da yapabilirim ben onu.
Hayda. Niye hani diyetisyen okuyanlar boş mu şimdi?
Şu an
Ben anlamadım. Bir saniye. Ben anlamadım.
Ben öyle bir şey demiyorum. Ben onlara boş demiyorum.
sırasıyla Konyalılardan, diyetisyenlerden, inşaat mühendislerinden linç yiyeceğiz.
<laughs> Kanka Konyalı. Tamam. İnşaatlardan yemeyin. Biz zaten kader ortağıyız. Oğlum bu niye açılmıyor?
Ne istiyorsun çocuk?
Ya açsana kardeşim. Çanakkale.
Bu videoda olsun lütfen.
İçimde. <laughs>
Kanka yer, ha yer siteleri. Ha işte bunu istiyorum ya.
Haylaz döner ne alaka?
Yol tarifi.
Şimdi bunu gösterdiğin için altta işbirliği yazmak zorundayım.
Heh. Yok kanka yazmayacak.
<laughs> Direkt hashtag reklam.
Bak. Burası bizim Gestaş. Ben burada nereye atlayabiliyorum? Bir tane adam vardı. Atabiliyorduk onu. O nerede? Ha burada.
<laughs> Bir tane adam.
Bak buraya attım mesela. Buralar nere? Çok kötü yere atmışım ama.
Oha.
<laughs>
<laughs> Bak bak de.
Başımıza bir iş gelecek.
Kanka bir saniye. Ne koyayım, tek parmakla atılmıyor. Git. Bak Truva atını atayım size. Bu şeyde çekilen ha. <clears throat> Lan dur ters taraf. Dön.
<laughs> Parmağımı geri istiyorum.
Parmağımı geri verin.
Hangisini çekilen?
Bak bak gördük mü şu an şurayı?
Oo.
Görüyor musun?
Oo.
Harika ötesi.
Felaket bir şey.
Mersin'de de var Truva.
Kanka ne Truvası ya? Bu Japonlar getirdi bunu.
Onlar ne alaka?
Bilmiyorum, Japonlar değil lan, ne alaka pardon. Bu şey vardı ya, Spartalılar mı?
Japon mali kaliteli olur ama.
Kanka bu Truva atı nerede kullanılıyordu ya? Hangi filmdeydi?
Bizans.
Troya.
Troya Savaşı'nda kullanıyordu. Doğru, haklısın da.
Evet.
Filmin de adı o mu?
Oğlum bu arada ben <laughs> bilmiyorum şu an, sallıyorum full. Troya Savaşı.
Yani bu
Ya.
Truva atı nereden geldi?
Oğlum o Çanakkale sanayisinde yaptılar ya. Ne dışarıdan getirmesi.
Lan oğlum şey. Ya bu bir tane ya
Aa evet, bunun mitolojik bir şeyi vardı.
Onu biliyorum da.
bu hangi filmde?
Kan gözüküyor. Troya.
Harbi Troy'muş. Doğru diyor musun?
Ya.
Ama A yok. Troy diyor. Troy diyor.
Aa harbiden bir dakika.
A yok.
Ya sırf A Troya dedim diye olmadı mı?
Bak Troy film.
Japonya üzerinden aktarmalı olarak Türkiye'ye getirilmiş.
CTRL V çalışıyor mu bunda? CTRL yok ki ama.
Adam sırf benim doğru yaptığımı kabullenmemek için A yok dedi ya.
CTRL işte.
Kanka yaptım bak oğlum CTRL V.
Bozuk.
CTRL.
Ama hemen kapattın. Bunu da böyle kabul ettik.
Kanka Allah razı olsun gerçekten. Bak burası bizim Truva atımız.
Çanakkale içinde.
Bu bizim Truva atı. Bak bu da bizim Çeon'umuza benziyor ya da Çevir de olabilir.
Bedavaya Çanakkale'yi de gezdiriyoruz.
<laughs> Kanka dur, otobüsü yakalamaya çalışıyorum. Gel lan buraya.
Galiba araba biraz daha yavaş gidiyor.
Kanka araba terse mi gidiyor ben anlamadım. Oha dur lan, <laughs> mekan değişti ama. Hava karardı.
Otobüs yok oldu.
Burada önceden bizim bir tane... Oho daha araya girmişim. Bu da bizim iskelemiz.
Oo.
Bak bu da bizim çevirimiz, Ç3'ümüzdür. Ç3'ümüz. Böyle memleket turu yapabiliyorsun kendisiyle.
Aa.
Full Çanakkale gezmekle isterseniz. Bak şurası da Gelibolu Adası.
Çanakkale'de okuyor.
Kanka şuraya gel.
Bu kadar.
<laughs> Benim CV'nin doluluk. <laughs> Bak şurada da bizim gez taşımız var. Şurası da şey kanka işte gemi feribot kanka.
Aa. Gemi. Feribot.
Gemi ne? Yat kanka. Bak burası da şey. Dur yolcu yolu.
Gişe.
Aa bu da bizim şeyimiz.
<laughs> Sulama.
Erenay her şeye şeyimiz şeyimiz diye getiriyor.
Bu ben miyim? Kanka.
Hepsi.
Memleket bizim ya.
Ekran kaydı olduğu için
TBATM var şurada. Burada değil bu arada, yanlış yazmışlar. TBATM şurada.
adam orada oyun oynuyor ya. Biri yatıyor. Erenay biz çok sıkıcıyız galiba.
Kanka zaten biz bu arada eğleniyoruz aslında.
Aynen kanka aynen.
Eğleniyor olmamız daha da sıkıcı yapıyor
Ya sıralama böyle işte hani eklemek istediğiniz varsa şu şuna bak bir diye bakarım.
Hiçbir şey koymayacak lan biz bu kadar.
Fazla.
Biz niye canlı yayın
Seni kesti Ece
Kanka
açmadık peki?
yapacak o.
biz şu an
Bunun peki ne zaman canlı yayın açacaksın Nisa?
<laughs> Canlı yayın niye açalım diyorsun?
Onun sorusuna.
Canlı yayın tek başıma açamam çünkü çok utanıyorum. Siz de isterseniz bir ara açarız.
senden yeni bir tane P-Coin olmaz mı? Bence olur.
Kanka çok güzel olur ama bu bilgisayarla olmaz.
Buradan P-Queen'e selamlar.
Kanka bu bir...
Belki bize video çeker.
Çok selamlar.
<laughs> Bak bu da bizim cami.
Çok seviyorum onu.
O.
Burası da Çingen Mahallesi.
Harbiden ne oldu birden?
Benim boynum kırıldı.
<laughs> Açılım ben fizyoterapistim.
Bak burası İnönü Köprüsü.
Bir Malatyalı olarak buradan geçerken gururlanıyor musun?
Kanka tabii ki bizim en delimiz Papa'yı vurdu. En akıllımız da Cumhurbaşkanı oldu.
Evet, TYT'de Çanakkale'yi <laughs> gezmeye başladık.
Şimdi Turgut Özal severler de senin için.
Kanka ya Allah Allah.
İşte arkadaşlar.
İnönü Paşam. O diğeri paşam değil. Yok kanka ya, ben bu aleme hiç gelemiyorum ya. Vallahi olmuyor benden.
Yok yok, güzel güzel.
Yuk yuk. Yuk yuk.
Harbiden sen daha rahatsın bizden.
Kanka gereksiz işte ya. Hani bu normal biraz kasıntı olmam lazım ki hani ne dediğimi bileyim.
Sen bir avukatla çalışırsan niye?
Boku yerim ya. Kanka adam zengin olacak, ben kalacağım ama. Vallahi gerek yok. Düşünsene benim bu videodan sonra benim bütün hayat kararıyormuş. <laughs> Dur gülme lan. Kötü bir şey var. Hayat kararıyor diyor böyle.
<laughs> O kendini ona şartlandırmış, yer boka gülüyor yok.
Agamın şeylik ayıp olmasın gülüşü. Ben bir su içip geliyorum bir saniye.
Tamam.
Benim biraz geleceği düşünmem lazım.
Bir şey yapalım. Keselim kaydı.